Hangi söz anlatabilir ki sana olan kırgınlığımı? Hangi kelime tamamlar ki yarım bıraktığını? Kim yerini doldurabilir ki yaşarken bile yaşatmadığını? Hangi insan tamamlayabilir ki kırılmış çocukluğumu? Ne istedin ki benden? Kendi halime yaşıyordum ben. Ne sana ne başkasına hiçbir zararım, hiçbir zararım dokunmamışken. Herkesin içinde ezdiğin benden ne çok beklentim varmış oysa. Kırdığın çocukluğumun hesabını kimden soracağım bundan sonra? Kimden soracağım? Kimden bundan sonra?